Bu zeytinyağını bile unutmadım. Kokusunu, tadını, Eleni'nin ekmeği, annemin fetası. Al bakalım. Hepsi senin.
Feo, bre nasıl böyle zengin oldun? Arkanda hizmetkarlarla dolaşıyorsun. Bize hediye dolu sandıklar getiriyorsun.
Evvela İbrahim oldum. Manisa'da, Saruhanlı çiftliğinde. Çiftliğin hanımı benimle çok alakadar oldu. İyi eğitim almamı sağladı. Sonra bir gün Şehzade Süleyman çiftliğe geldi avdayken. Ben de ileride keman çalıyorum. Çağırttı beni yanına. Keman çalmamı beğenmiş. O gün beni Manisa Sarayı'na götürdü. 7 yıl orada kaldık. Sonra Sultan Süleyman tahta çıktı.
Sen ne oldun İbrahim?
Konstantiniye'ye gittik. Beraber. O padişah oldu. Ben onun has odabaşısı. Onun en yakını oldum. En sadık kulu. Beraber seferlere gittik. Belgrad, Rodos. Hep zaferlerle döndük. Rodos'ta bana bir söz verdi. Dedi ki, eğer zaferle dönersek seni Parga'ya, aileni görmeye yollayacağım. Hünkârım sözünü tuttu. İşte buradayım.
Masal gibi yaşamışsın oğlum. Seni iyi ki vermişim Osmanlı'ya. Burada kalsan balıkçı olacaktın. İbrahim, seninle gurur duydum. Keşke annen de görseydi bu günleri.
Görmüştür baba. Ben buna hep inandım biliyor musun? Hep böyle hissettim. Eğer böyle hissetmeseydim aklımı kaçırabilirdim. Yattı babam.
Sabah erkenden balığa çıkalım dedi. Yok. Çıkmayız. Beklesin balıklar efendim. Kardeşim gelmiş benim. Niko. Büyük bir tekne alalım. Sonra bu evi tamir edelim. Ha, ne dersin? Ya da boş ver. Büyük bir ev yapalım. Sahilde. Parga'nın en büyük evi. Ha? Boş ver. Masraf yapma şimdi. Biz balıkçı adamız. Fazlası zarar bize. Hem sen döneceksin. Bize yetiyor böyle. Ben dönmeyeceğim Niko. Geceleri otururdum buraya böyle. Seni düşünür sana kızardım. Sinirimden küfrederdim, ağlardım. Anne de hep bana kızardı. <laughs> Sır oldum be kardeşim. Sır oldu. Ne haber ne? Yaşadığına emindim ama. Sen bizi sildin be. Hiç affedemedin bizi unutmanı. Neden mi? Hadi neden? Daha önce neden hiç gelmedin? İnsan yarısını kaybedince eksik, sakat kalıyor. Gittiğim günden beri hep, hep dönmek dilerdim. Rüyalarımda evin yolunu arardım. Kaybolurdum.
Sen hiç gitmedin ki Niko. Hiç kopartılmadın. Evinden, ailenden, denizinden. Ben hayatım boyunca hep sizin yasınızı tuttum. O zaman senin yasını bitirelim Theo. Yas kalbimizi çürütür. Kardeşim. Bunu senin için sakladım. Annemin kemanı. Çalıyor musun yoksa unuttun mu çalmayı? Ben hiçbir şey unutmadım Niko.